Asansörü oynuyoruz. Yanımızda bir arkadaşımız var. Kaçış serisinden tanırsınız, tanırsınız. Şu küçük boylu var ya, o işte. Hadi başlayalım. Wee! Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ne oluyor? Konuşsana. Ah, ne geldi? E, bura başlangıç değil mi?
Geri Burada bu karakterler çıkıyordu ya.
He, bilmiyorum valla.
Camı kırıp.
Arkadaşlar bu arada ka- kanala kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ben ben geldiğim gibi geri gideceğim buradan.
Vallahi lan. Ya gidemiyoruz ya.
Gidemiyoruz.
E ne olacak? Hmm. Bu eşyaları alabiliyor muyuz?
Ferdi, Ferdi.
Alamıyoruz. Um guys, it's a Freddy Fazbear. R R R R R R R R R. Oğlum bu sadece bu mu? Bu ne? Bırı bırı. E arkadaşımız
Aramızda
Um guys.
Ben döndüm.
Aa. Aa. Az önce öldük arkadaşlar ikimiz de. Ee, kanala abone ve like atmayı unutmayın. Yine başlıyoruz. Sonuna değdirin. Severseniz. Severseniz oyunu bunun ikincisini de yaparız. Neyse başlıyoruz. Ne gelecek? Evet Egeciğim, niye sesiniz çıkmıyor? Ses. Aa, aa bu F N A F'taki iskeletler değil mi la?
Aa, FNAF'taki biz ona hep başka isim veriyorduk.
İskelet adam. Aa, bu şey ya neydi? İskeletti. Adını unuttum. F N A F'ta da vardı. Aha.
Allah Allah geliyor.
Abi bismillah. Ne oluyor? Oy çok iyi şarkı. O bismillah. Nerede? Oha çok gerçekçi. Aa, bana geliyor. Bana geliyor. Ah, ah, ah. Peşimde peşimde peşimde. Peşimde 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 peşimde.
Onun
Peşimde peşimde peşimde. Bana selamun aleyküm.
Aa, yetişemedi.
Arkadaşlar oh tamam. Hayatta kaldık. Yuppi. O iki bin iki bin beş yüz doksan üç param varmış.
Bacon. Roblox'ta bir oyun var. Oyun da Roblox. Roblox. Yani Roblox. Arkadaşımızı bulamıyorum. Çok büyük yerler. Bura nere? Aa bu ne?
Aa, buradan bir şey geliyordu. İleri gitme.
Yo gideceğim.
Gitme. Karton ket mi ne geliyordu? Burada bir şey geliyor. İleri gittikçe. Neyse gidince görün.
Ee, ee, İnternet gitti. Hayır. Sesini kıs biraz.
Karton ket geliyor.
Evet arkadaşlar az önce bir sıkıntı oldu. <laughs> Özür dilerim, internet gitti. Oha V I P. Aa başlıyor başlıyor.
Geliyor. Geliyor.
Whee!
Geliyor.
Ee, bu ne? Arkadaşlar arkadaki sessiz için özür dilerim. Ee, neyse çıkar öyle sesler. Bu ne? Oy oy yüze bak. Oy my god. Oh my god. Oh my. Bu ne? Adam kafası mı korkuyor? Uy.
Öpüşme adamla, öpüşme.
Bu ne?
Slenderman mi?
S C P bu. S C P.
Aa, Slenderman.
Hayır. Slenderman S C P bile değil.
Slenderman.
Hayır.
Slenderman.
Arkadaşlar yanındaki biraz <laughs> yapıyor. O yüzden bir şey demeyin.
Slenderman bu. Ama
Olabilir evet, Slenderman olabilir.
çıkıyor Slenderman.
Arkadaşlar evet Slenderman oyunu S C P
Slenderman.
Slenderman'den niye ses çıkıyor?
Bilmiyorum ya.
Bismillah. Oy bismillah. Jumpscare yedim. Evet arkadaşlar. Niye bu kadar zor? Arkadaş sadece dört tanesini bulamamışım. Acaba onlar da neydi? Başlıyoruz. Whee. Çok manyak bir Disco party, I said disco is the party, the disco. Aa geldik. Açıl susam açıl. Bismillah hani.
Burada şey var.
Yüz geliyor. Yüz.
Burada yüz var.
Hmm.
Yüze.
Roblox'ta bir oyun var. Oyunda Roblox.
Anladık anladık.
Hmm. O, o oraya gittim yüz. What the hell? Oh my god.
Gidemiyorum buradan fazlasına.
Ay ben gidebiliyorum sanki. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir kişi var mı?
Şu kim? Bismillah. Ne bakıyor? Adam san yani. Hello.
Allah!
Bu ses ne? Ee,
Merhaba.
gelmiyor bu. Oy man. Man
Bismillah.
Aa, ne oluyor?
Allah!
Bismillah.
Nereye gitti?
<laughs> Herhalde arkadaşlar diğerleri Allah. Gerçek. De olmayın burada. Evet, şu an nereye gidiyoruz arkadaşlar? Oo, bu ne?
Aa, burada şey vardı. Bu ne ya?
Ee,
Bu ne? Çekiç. Ban çekici mi bu?
ee, Aa, ban çekici.
Ban çekici.
Roblox mu gelecek?
Ban çekici. Banlayacağım seni.
Hmm.
Alamıyorum.
Esvo'ya diyor. Esvo'ya diyor.
Bismillah.
Dua okuyor abi. Sen Türk müsün? Türksen sıkıntı yok. Ama Türk değilsen sıkıntı var.
Yanıyorum. Yanıyorum.
Oha arkadaşlar. Çiğ köfte şey yapmış. Abi değil mi?
Aa, zombi. Üstüme gelme. Gelme.
Lan niye gidemiyoruz? Ege siz hapis kaldınız herhalde.
Zombi.
Çünkü ben oraya giremiyorum. Görünmez kapı var.
Yo.
Eee <laughs> arkadaşlar ne oldu az önce? Oy manyak. Ay u. Top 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 yes yes yes. Dip şibili dip şibili W W W W V V V V. Mana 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 B V dop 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 yes yes yes. Dip şibili dip şibili W W W W V V V. Aha geldik. Kim?
Aa, bu ne? Çukur.
Yaba daba du.
Nereye gitti? Neredesin? Uyan bakalım.
Oh my god. It's so dark.
Hiçbir şey göremiyorum.
Bismillah. Sesi fullediniz mi ne? Merhaba. Zıplıyorsun ama giremiyorsun. O bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tamam. Adam koşuyor. Ve ona canı kaldı. Oh my god. Granny, Granny, Granny amca. Anneanne, babaanne.
Amca mı?
<laughs>
Granny teyze.
Teyze. Teyze. Teyze seni özledim. Arkadaşlar bu kim be?
Teyzenin çantasında kaldım.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar birbirini çok sever. Çok sever. Ee, Bismillah. Oh, oh, bana sopayla dalıyor. Şimi şimi ya, şimi ya, şimi ya.
Teyzenin balkonunda
Şimi şimi ya, şimi ya, şimi. Bismillah. Şimi şimi ya, şimi ya, şimi ya. Ay.
balkonunda
Oo arkadaşlar. Öldüm.
balkon.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Niye diyorsam artık. Neyse abone olmayı. Ay disco yüksek parti başlıyor.
Allah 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 Allah.
Yine mi bu ya? Yine mi bu ya? Ne bakıyorsun amca? <laughs> Amca. Şimi şimi ya, şimi ya, şimi ya.
Burada bir tane F NAF'la alakalı bir şey var.
Şimi şimi şimi.
Neden ikincisi geliyor?
What the hell?
Allah.
Korkanlar asansöre girin. Benim adım Mahmut. Bu şarkı bir yerden tanıdık geliyor.
Bana da.
Oh my god. Eni biçim okkin. To eni biçim okkin. Takı okkin. Eni biçim okkin. Takı okkin. Aa.
Ya bu çıkıyor artık.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. No.
No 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 no.
Brrr, tabiş but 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 dom bom bom bom. Eee. Sonic. Sonic X videomuzun son canavarı Sonic X.
Bu Sonic Exe mi?
Evet.
Sonic Exe. Sonic, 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 Sonic.
Biraz burayı kötü yapmışlar ama neyse.
Çok kötü. Ölüsün gülme işte, ölüsün.
Oy şarkı, muhteşem bir şarkı. Siyah duman çıkıyor. Yangın var.
Seni kaldı.
İsmi nasıl? Allah.
Bilmiyorum.
Oy, boyu uzadı lan adamın. Adamın boyu uzadı.
Cüce değil mi o? Oh my god. Oh my god.
Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ab- kanala abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.